Burası da evin en keyifli yeri bence. Yani kaçış mekanı da diyebiliriz. Onu kaç kere tamir ettirelim dedik ama yok. İstemiyor halam. O kadar ısrar ettik hepimiz ama yok. Kabul ettiremedik bir türlü. Bir anısı var herhalde. Belki de bir yarası. Bilmiyorum, eski kocasıyla ilgili de olabilir.
Yara aldığın yer, ışığın içeri girdiği yerdir. Öyle demiş Mevlana. Yara almadan büyümek çok zor. Ama hem yara alıp hem de yaralamamak, işte o daha zor. Halam belli ki çok yara almış. Ama bana soracak olursan yaralamış da.
Öyle mi dersin? Sen nereden anladın onu?
Neydi o söz? Dirilen ölüler.
Mazileriyle alakalarını kesenlerdir. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Ben bugün buraya geçmişimle ilişkimi kesmeye geldim Harika. Peki ya sen? Sen kesebilecek misin?
Ben geçmişe değil, yalnız bu anı düşünüyorum. Bu da bir çeşit dirilme değil mi?
Seni içeride bulursam Kemal var ya.
Şimdi de ben seni öptüm. Ödeştik.
Şimdi kahve için çağırırlar. İnelim.
Hı hı.
Hı hı.